Hoş geldiniz. Ben S S Gayrimenkul'ün brokerı Seçil Şahin.
Merhabalar, ben Remax Gol'den Barış Siyah.
Bugün Silivri'deki ASLINAZ konaklarımızdayız. Buyurun önce elektriğimizi açalım ve evimizi tanıtmaya başlayalım.
Buyurun Seçil Hanım.
Burası dairemizin mutfağı. Gördüğünüz gibi oldukça geniş e, ve kadınların çok hoşuna gidecek bir mutfak burası. E, eğer arzu edilirse renklerde değişiklik söz konusu yapılabilecek. E, ankastremiz, fırınımız, üstüne de country olarak dizayn edildi.
Burası salonumuz. Buyurun. Ee, ASLINAZ Konakları'ndaki üç artı bir dairemizin salonunu tanıtıyoruz şu anda. Ee, otuz beş metrekare şu an neti var salonumuzun. Ee, gayet elverişli, uygun. Ee, başka?
Ve bunun yanında e, dairelerimizin birçoğu panoramik deniz manzaralı. Dolayısıyla e, Fransız balkon olması ve tamamen cam olmasından dolayı deniz manzaralı olan dairelerimizde panoramik olarak deniz manzarasını görebildiğimiz gibi doğa manzaralı olan dairelerimizde ise doğa manzarasının tamamına hakim olarak keyifli vakitler geçirebileceğiniz muhteşem bir salonumuzdayız. Tabii ki. Burası evimizin en minik çocuğunun odası. <laughs> Böyle bir çocuk odamız var. Gayet geniş, kullanışlı. Yine Fransız balkon olarak dizayn edilmiş. Bunun yanında dikkat ederseniz e, yer döşemeleri, kapılar, e, doğramalar son derece kaliteli. Birinci sınıf malzeme kullanılmıştır. Şöyle geçtiğimizde doğal mermer zeminimizi görebiliyoruz. Burası da evimizin ikinci mini'nin odası ya da misafir odası, hangisini tercih ederseniz. Yine e, Fransız balkon burada da kullanıldı. Şunu tekrardan açmak istiyorum. üç artı birlerin deniz manzaralı olanlarında panoramik deniz manzarası, doğa manzaralı olanlardaysa panoramik doğa manzarasını görebileceksiniz bu e, pencere yapımı sayesinde. Burasıysa evimizin en önemli yeri çünkü burada dinleniyoruz. Ee, oldukça geniş bir yatak odası yine bizi karşılıyor. Yine aynı şekilde bir Fransız balkon bizi karşılıyor. Bunun yanında bir ebeveyn banyomuz var. Gayet geniş ve gayet kullanılabilir. Ee, birçok yerde hatta genel banyo olarak bile tasarlanabilecek kadar geniş. Projemizde yine tüm dairelerimizde iki artı birlerde de üç artı birlerde de ebeveyn banyosu mevcut. Aralarındaki tek fark iki artı bir ve üç artı bir dairelerimiz arasındaki tek fark bir odanın eksik olması. Yani içerideki odalardan birinin eksik olması. Onun dışında gördüğünüz tasarım ve mimari birebir aynı.
Şimdi devam edelim. Evet. Burası da banyomuz. Gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş. Oldukça geniş bir duşakabin, oldukça geniş bir banyo ve oldukça kaliteli malzemeler diyoruz. Burada da Başkent İnşaat'ın ne kadar başarılı olduğunu ve bunun yanında e, görselliğe de, görsel mimariye de ne kadar dikkat ettiğini görmüş oluyoruz. Bu proje özel değil, tüm projelerinde Başkent İnşaat aslında bu kaliteyi ve bu mimari hoşluğu e, barındırıyor. Bizlerse S S Gayrimenkul ve Remax Gol Ofisi olarak bu projenin içinde olmaktan, bu projenin satış ofisinde olmaktan ve e, Uğur Vergeli ile, Sayın Uğur Vergeli ile çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkürler.